Evet. İşte burası. Nasıl?
Güzel. Ya Esin, aslında benim iç mimar bir arkadaşım var. Dükkanın fotoğraflarını çekersek bize yardımcı olabilir.
Ay süper olur.
Ya bir şey soracağım. Sizce de ortalık sessiz değil mi bugün?
Evet ya. Kahvenin önünde de kimse yok. Dükkanlar da kapalı.
Bir tuhaflık var kesin.
Var evet. Ve bu tuhaflığın da bir sebebi var tabii.
Neymiş sebebi, ne oluyor?
Neymiş sebebi diyor bir de. Sensin, kim olacak? Tavuklar kaçtı.
Ne alakası var? Niye benim yüzümden kaçsın? Ne yapacağım ben senin tavuklarını kaçırıp fidye mi isteyeceğim? Benim alakam yok kaçırılma meselesiyle falan.
Ya Allah aşkına bir de şöyle bir sıkışık zamanda böyle kötü kötü espriler yapma ya. Bahçe kapısını açık bırakmışsın. Bütün tavuklar kaçmış. Sabahtan beri hepimiz arayıp duruyor. Bulamadık daha.
Bırakmadım ben bahçe kapısını açık falan ya. Yoksa bıraktım mı?
Hadi buyur. Buyur işte ya. Daha ne yapıp ne yapmadığını bilmiyorsun. Şuur fukarası.
Ya tamam bıraktıysam da isteyerek bilerek bırakmadım. Hatta hadi hep beraber arayalım şunları.
Bence de aga. Biraz da olayın faaliyle ara yani. Biz de gidelim dükkanlarımızı açalım, ekmeğimize bakalım kardeşim. Sabahtan beri horoz arıyoruz ya.
Doğru söylüyor be ya. Vallahi siz bir arayın bulamazsınız biz devreye gireriz tekrar. Benim de yapılacak tesisatlarım var zaten. Hadi size kolay gelsin. Merhaba.
Nasıl bir şekilsin ya? Nasıl bir şekilsin?
Hey hadi o zaman gidelim buyurun.
Ya şimdi ciddi ciddi biz tavuk mu arayacağız?
Yok. Bir tane de horoz var. Ama kaçı.
Hmm. Ya siz gidin arayın. Şimdi biz bu topuklularla koşturamayız. Biz dükkanın fotoğraflarını çekelim. Evet.
E, iyi. Öyle yapalım o zaman. Tamam hadi.
E hadi o zaman. Hop hop dur. Abi ne yapıyorsunuz? Kavgaya gitmiyoruz ya. Ayrılalım. Siz çünkü şöyle gidin abi. Siz çünkü şöyle gidin. Siz şöyle gidin. Biz şöyle gidelim.
Dükkana gidiyorum ben.
Hadi. Peki sağ olun. Ya arkadaşların da ne kadar hayırlı, ne kadar vefalı insanlarmış maşallah. Bir tanesi de yardım etmeye gelmedi ha.
Amokachi! Gel bile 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 bile.
Ya bağırıp durma, senin sesine gelmez o. Sen sadece bakın, görürsen bana haber ver.
Ah Şevkat. Şey değil mi bu, Barbara değil mi?
Ha yok değil, değil. Sen bizim Firuzan'a benzettin de değil o.
Nereden anladın ya? Aynısı.
Ben küçükken merada tavuklar büyütmüş de oradan anladım. Tavukların eline doğmuşum ben. Laf. Ya ben bütün gün tavukların içinde yaşayan insanım. İnsan kendi bahçesinde beslediği tavukları tanımaz mı? Bak bunun arka budunda beyaz beyaz haleler var. Ha bak bizim Firuzan'da da var bunlar ama Firuzan da paçalarına doğru böyle açıla açıla geliyor. Boş boş konuşuyorsun yani.
Ne bağırıyorsun be? Biz seninle bugün anlaşmadık mı? Sinirlenmek, atarlanmak, kavga etmek falan yoktu hani.
Bağırmıyorum ben. Sesim gür sadece. Ayrıca sen o bahçe kapısını açık bırakıp gitmeseydin bunlar başımıza gelmeyecekti. Amokachi.
Ya biliyorum hiç yeri değil ama Pascal akşam bizi diskoya davet etti.
Vallahi mi?
Hı? Seni de özellikle çağırdı.
Hakikaten de hiç sırası değilmiş. E neyse gidelim bari madem o bebe özellikle davet etmiş şey yapalım. Ama önce şu hayvanları bir bulak ya. Amokachi!
Ya Niko ne yapıyorsun oğlum ya? Sevmiyorum ketçap biliyorsun, inadına mı yapıyorsun, hepsine bulaştırıyorsun?
Ketçap iyidir. Kırışıklıkları giderir. Genç gösterir.
Oğlum ben yaşlı mıyım ki?
Ben yaşlıyım.
Of! Afiyet olsun çocuklar.
Sağ olasın Marika abla, kolay gelsin.
Oh, kolaysa başına gelsin.
Lan ata ağızlı hopur hopur yiyeceğine git kadına yardım etsene.
Oh! Aman bırak. Ondan gelecek iyilik eksik olsun. O anca otursun patatesini büyütsün.
Ver mama ver, belini sakatlayacağım.
Bırak, istemiyorum.
Ver mama.
İstemiyorum, dokunmayın.
Bunları da ben alayım gel.
İstemez, istemez.
Bırak.
Gel ben de alayım ver.
İstemez, ellemeyin yağlı
Ver ver.
Ver ver.
ellerinizi.
Bırak.
Ver ver ver.
Ya
Ver ya.
Ver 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 ver.
bırakın dedim size be.
Mama.
Ver versene.
Bırakın.
Ederim.
İstemiyorum dedim sana. Ver şunu be. Ne yaptınız? Rezil ettiniz her şeyimi. İstemiyorum, dokunmayın. Benim işlerime yapmayın. Elleme, ben alırım. Sanki her dakika yardım etmişlermiş de. Size dedim ki ellemeyin bunları. Ama anlatamıyorum. Ver şunu.
E mama.
Ver şunu. Düştü öbürünü de ver. Koca fofolu. Allah'ım ya Rabbim sabır. Allah'ım ya Allah'ım ya Rabbicim.
Oğlum sen, sen ne pis bir adamsın lan? Senin yüzünden nazar işitiyorum ya.
Karizma sen.
Şevkat, bulabildiniz mi lan?
Yok. Yok kardeş, bulamadık. Yani girmediğimiz kümes, eşelemediğimiz forluk kalmadı. Yani sanki yer yarıldı. Aa! Ne yaptınız oğlum siz? Nasıl kıydınız lan amokaçımı?
Ne diyorsun Şevkat?
Lan Niko, hadi bu iblis, bu şeytanın kurnadığı yapar. Sen kapı komşuna nasıl kıydın Niko? Benim amokaçımı nasıl böyle yaptınız oğlum? Amokaçımı böyle yolduğunuz gibi ben de sizi yolmam mı lan şimdi?
Esto! Ne diyorsun anlamıyorum. Bir silkelen.
Şevkat bir sakin ol.
Nasıl olayım Esin? Nasıl olayım görmüyor musun? Yolmuşlar horozumu. Almışlar işte amokaçinin budu, amokaçinin lades kemiği ya. Bir de panelemişler hayvanı. Oğlum öldürürüm lan sizi, gebertirim, canınızı alırım, canınızı.
Oğlum man manyak mısın lan? Niye kesip yiyelim biz senin horozunu? Lan bu tavuklar Türk bile değil, yurt dışından lan. Biz bunları dışarıdan söyledik.
Ee, ben de yedim. Siz benim amokaçımı paneleyip yersiniz ama ben yemem oğlum.
Oğlum.
Gebertirim lan, geberteceğim lan seni.
Ay, ay, Şevkat, Şevkat bence yapma, bence yapma.
Bak, gebertim.
Sen bilirsin.
Üzerine buruşmuş kardeş. Oo, oo, o benim en sevdiğim sarı bıyıklı küçük esnaf kardeşim. Oo, bak şimdi sana bir soru soracağım, tamam mı? Bütün iyi niyetimle, bütün güzelliğimle, bütün pozitif enerjimle bir soru soracağım. Sen de doğru cevap ver. Tamam mı kardeşim?
Oğlum iyi misin lan sen?
Şimdi bana cevap ver. Amokachi'yi kesip yediniz mi?
Lan
Doğru cevap ver ama bak, amokachi'yi kesip yediniz mi burada?
oğlum manyak mısın lan sen? Ben senin horozunu niye kesip yiyeyim? Bismillahirrahmanirrahim ya.
Haklı Şevkat. Her türlü amokachi sanma.
Hacı ben seni bunca zamandır tanıyorum. İlk defa bu kadar diplomatik şekilde görüyorum yani. Normalde sen adamı önce döversin sonra sorarsın yani. Bu kadar barışçıl olmak bünyeye biraz ters kardeşim.
İsterse olmasın. Yani daha ilk günden iddiayı kaybetmek istiyorsa kendi bilir.
İddia.
Ne iddiası lan bu?
Eşeleme sen o. O eşelediğin yerde sana kemik yok. Ört üstünü, ört.
Öyle. Amokachi değil mi?
Anam, amokaçim, amokaçi. Amokaçim, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Aşk olsun sana. Oğlum senin yüzünden adımız tilkiye çıkıyordu lan. Girmediğimiz kümes kalmadı. Seni nerelerdesin sen? Ha?
Yalnız bir dakika ya. Şu iddia mevzunu bir aydınlatsaydık ha.
Aydınlatmayak kardeş. Benim gözüm kararmadan sen mevcut aydınlıkla idare et. Anam, Eşli, Barbara, Firuzan, Niko. Ben şunu eve bırakacağım. Sen şunlara bir göz kulak ol, ben de sonra alayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bak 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 bak.
Sen de benden uzak dur.
Ya Cuma'yı görürseniz söyler misiniz bir benim eve uğrasın? Balkon gideri tıkanmış da.
Ha, öyle bir iş varsa Cuma zaten kokusunu alır gelir. Ancak Esin Hanım bize şu iddia meselesini bir anlatsanız.
Ha? Ya Esin gerçekten şunu bize bir anlatsana, çok ihtiyacımız var. Bir aydınlatalım.
Evet.
Anlat bize, dinliyoruz biz.
E anlatayım. Şimdi biz iddiaya girdik Şevkat'le bu sabah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.